Gündem dışı ilk söz Ahilik Haftası münasebetiyle söz isteyen Mersin Milletvekili Hacı Özkan'a aittir. Buyurun Sayın Özkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gündem dışı şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Ekranları başında bizleri izleyen Mersinli hemşerilerin başta olmak üzere aziz milletimizi, Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Zamana yenik düşmeyen, rengi olmayan, değerlerinde bir şey kaybetmeyen ahilik, bugünün ihtiyaçlarına da derman olacak düsturlarıyla en kıymetli hazinelerimizden biridir. Ekonominin, ticaretin, sosyal hayatın maddi boyutlarıyla yaşamanın ötesinde geçen bir hareket olarak ahiliğin unsurlarını her çağda ve şarta gerekli kılan unu, özü ve fıtratlarıyla insanı merkeze almasıdır. Ülkemizin gelişmesinin, büyümesinin, hedeflerine ulaşmasının yolu esnaf ve sanatkarlardan geçer. Esnaf sadece alan, satan, ticaret yapan, varlığı icra ettiği meslekten ibaret değildir. Esnaf aynı zamanda o muhitin gözü, kulağı, sesi, vicdanı, hamisi ve yol göstericisidir. Bu nedenle esnafımızı milletimizin emaneti, bugünümüzün ve yarınımızın teminatı olarak görüyoruz. Kapısı yetmiş iki millete açık esnafın olduğu yerde din, dil, ırk ayrımı olmaz. Rızık Allah'tandır diyerek ekmek teknesini açan esnaf ve sanatkar rızkının kimin eliyle geleceği seçmez. Usta çırak ilişkisiyle kazanılan kabiliyetler gençleri sadece meslek sahibi yapmakla kalmaz, aynı zamanda onlara vatan ve millet sevgisini, edebi, adabı, saygıyı, dürüstlüğü, tevazuyu, kanaati de öğretir. Nitekim bugün de küçükten büyüğe her işletme sahibinin elde ettiği hasılatı çoğaltmanın değil, sağladığı istihdamı arttırmanın vesilesi olarak görmesiyle iftihar ediyoruz.
Aziz milletimizin hamurunda kardeşlik, dayanışma, birlik ve beraberlik vardır. Devirler geçse, dünya değişse de bu değişmeyecektir. Devletimiz ve hükümetimiz her zaman olduğu gibi içinde geçtiğimiz bu olağanüstü süreçte de esnaf ve sanatkarlarımızın yanında olduğu olmaya da devam edecektir. Daha bir hafta öncesi esnafımızın yüzünü güldürecek küçük esnafa vergi muafiyeti getiren vergi usul kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yasaya göre basit usulde vergi tutan yaklaşık sekiz yüz elli bin esnafımız vergide muaf kalacak. Günümüzün ahileri olarak gösterdiğimiz kıymetli esnaf ve sanatkarlarımızla el ele vererek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye ekonomisini güçlendirmeye, ülkemizi her alanda geliştirmeye devam edeceğiz. Bir toplumda birlik ve dayanışmayı sağlayan en önemli unsur müşterek değerlerin korunmasıyla mümkündür. Ondan, ondan dolayıdır ki esnaf güvenin kapısıdır. Esnaf kardeşliğin teminatıdır. Esnaf birliğin sigortasıdır. Esnaf ekonomimizin temel taşıdır. Esnaf toplumumuzun omurgasıdır. Değerli milletvekilleri, bu vesileyle Ahi Evran Veli başta olmak üzere ahirete irtihal eden ahileri, esnaf ve sanatkarları rahmetle yad ediyor. Tüm esnaf ve sanatkarlarımızın ahilik haftasını yürekten kutluyor, bereketli kazançlar diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.